Kız sen gelmeden ben ona
Kapı açık.
Şimdi e,
şeker attım ya.
Cumhuriyet Kadınları Halikarnas Şubesi tarafından bir basın açıklaması yapıldı.
Gaz olayına girilmesin.
Atatürk Caddesi'ndeki dernek binasında yapılan açıklamada Cumhuriyet Kadınları Derneği Bodrum Halikarnas Şubesi Başkanı Doktor Bedriye Gürkan, iki amacı gerçekleştirmek için örgütlendiklerini söyledi.
kadınlar arabulucu karşısında yapayalnız olacaklar. Avukatları ya da bir bağımsız yargıç olmayacak. Ve mahalle baskısının yanında ailelerinin ya da eşlerinin baskısı altında orada e, rızaya razı edilecekler ki buna imal edilmiş rıza deniyormuş bütün e, hukuk literatüründe.
Gürkan yaptığı açıklamada, amacımız Cumhuriyet Kadınları Derneği üyeleri olarak laik ve demokratik cumhuriyetimizin kazanımlarına sahip çıkmak, onları koruyup geliştirmek ve bu temel üzerinde kadınların insan mücadelesinde yer almak dedi.
Laik ve demokratik cumhuriyetimizin ilkelerini e, korumak, geliştirmek ve sahip çıkmak. İkinci görevimiz ise bu temel üzerindeki, bu temel üzerinde yükselen kadınların insan hakları mücadelesinde yer almak.
Son günlerdeki bazı gelişmelerle ilgili görüşlerimizi açıklayacağız diyen Gürkan, yaptığı açıklamada şunları söyledi.
E, dinci temelli, gerici, yobaz e, bir biçimde değiştirilmeye çalışılıyor. Bunun örnekleri çok. E, birkaç örnek vermek gerekirse, e, Diyanet'in fetvalarına göre e, davranacak olan, ailesel sorunlara, sorunların çözümünde yer alacak olan aile irşat merkezleri kuruldu. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı'nın görüşüne uygun olarak Aile Planlaması Genel Müdürlüğü kapatıldı. Medreseler legalize edildi, edilmeye çalışılıyor, övülüyor. Hepiniz biliyorsunuz. Mazlum ulusların bağımsızlık ülküsünün ışığı, dünyanın zafere ulaşmış ilk anti-emperyalist savaşı olan bizim Ulusal Kurtuluş Savaşımızdır. Ulusal Kurtuluş Savaşımıza karşı yürütülen yok etme, görmezden gelme, ortadan kaldırma girişiminin son kertesini de yaşadık. Devrim ateşinin yakıldığı gün olan on dokuz Mayıs günü yapılan kutlama ve anmalara, bu törenlere sınırlamalar getirildi. otuz Ağustos, yirmi dokuz Ekim ve en son on dokuz Mayıs. Laik, cumhuriyetçi, ulusal ve bağımsızlıkçı olan ne varsa müthiş bir saldırı altında ve yok etme, ortadan kaldırmanın adımlarının atıldığını.